Yine geldi. Yine neler doldurmuş traktörün kasasına.
Bahçe neler istiyorsunuz?
Neler istiyoruz efendim? Neleriniz var? Oo, bütün hepsini yığdı.
Bahçe neler istiyor?
Bakalım bu oyunları bir göster bize bakalım. Hepsini düzelt.
Bekleyin. Bu mesela bu şeyin.
Neyi?
Bakın
Göster bize bakalım.
Şöyle böyle İyice iyice batırıyoruz.
Tırın.
İyice. Böyle işte.
Evet.
Patatesi içine de bir şeyler koyabiliyoruz. Bu da tek tek üçe koyuyor. Bu da böyle diziyorsunuz. Devirmeden almaya çalışıyorsunuz.
Devirmeden almaya çalışıyorsunuz.
Bu da böyle diziyorlar.
Evet.
Bu da parça şeyi. Bunların hepsi hatiyez. Bu da çiçek makinesi de. Bu da yere çarptı bana.
Evet. Oyuncaklarınız çok güzel Ertuğrul Bey. Traktörünüz hepsinden de güzel.
Hey, başka bir şey ister misiniz?
Yok, başka bir şey istemeyelim. Burası çünkü bayağı bir karıştı.
Hayır. Hayır, neler neler içiyorsunuz?
Neler neleriniz var peki?
Evet, çocuk var mı?
Evet.
Oturda mı?
Evet, benim bir tane oğlum, bir tane kızım var. Adı Ertuğrul ve Larem.
Oturda da bu arada benim de adım Ertuğrul.
Aa, merhaba. Tanıştığıma memnun oldum Traktör Bey.
Siz böyle bunları inceleyin, ben deleceğim, tamam.
Peki, tamam. Görüşürüz o zaman.
İtiler tabii.
Peki. Vura vura gitme. Vura vura gitme anneciğim.
Merak etme, hayır bu
Hoşça kal. Görüşürüz.